Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink'in Singapur'da verdiği bir konserde konseri en önlerden izleyen bir fan Jisoo'ya çok büyük hakaret ve küfürler etti. En önlerde olduğu için Jisoo onu fark etti ama üzülerek görmemezlikten geldi ve oradan hızlıca uzaklaştı. Videonun yorumlarında ise bu olayın Singapur'da haberlere çıktığı söyleniyor. Şimdi o videoya bakalım.
Girl, if you don't put that fucking sign down, shit!
Yani fan mı diyeyim, anti mi diyeyim bilemedim ama gerçekten beyninde bir sorun olduğu kesin. Blackpink konserine gitmek için o kadar para vermişsin. Üzerine en önlerden yer tutmuşsun. Ama Jisoo'yla fotoğraf çektirip onu destekleyeceğine gelmiş ona hakaret ediyorsun. Yani bu video haberlere çıktıysa o fan inşallah cezasını almıştır. Umarım Jisoo bu olayı pek kafaya takmamıştır. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.